Hepinize merhaba gençler gençler. Bugün beraber Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta bugün çok iyi şeyler yapacağız. Evet, Brawl Stars'ta bugün jae-yong geliyor. Jae-yong alacağız. Kupa kutusu var. Büyük kupa kutusu açacağız. Yani sezon sıfırlandığı için yeni sezonu göreceğiz. Sushi etkinlikleri geliyor. Sushi'ye bakacağız. Yani sushi etkinlikleri mi? Yani etkinlik işte. Sushi etkinliği geliyor. Sushi, sushi etkinlikleri değil. Sushi demekte zorlanıyorum. Siz de zorlanıyorsunuz. Bu videoya like atmayı unutmazsanız güzel olur. Bu videoya bu arada on, on like gelirse bu tip videoların devamı gelir. Evet, şimdi jae-yong almakla başlayacağız. on yedi dakika sonra gelecek sushi etkinliği ve on yedi dakika sonra da büyük kupa kutuları gelecek. O zaman hazırsanız hemen videoyu başlayalım. Hemen ilk baş yüz krediyle başlıyoruz. Kredileri alıyoruz. Yetmezse kupa yolunda kredilerimiz var. Ustalık yolunda kredilerimiz var. Yani bir sürü krediler var aslında. O yüzden star elinden çıkmazsa dert etmeyiz. Şöyle biraz daha gidelim, bunu alalım. Buradan da bunu alalım. Efsane serisini de az önce aldım zaten, şuradan da görüyorsunuz. Şuradan, buradan değil, şuradan görüyorsunuz zaten. Buradaki maçlardan bu iki maçta, pardon bu üç maç çok iyiydi ama tabii ki de tekrarı göstermeye gerek yok. Videoyu gereksiz uzatmaya gerek yok. Neyse. Star hediyelerini açıyoruz, bakalım neler çıkacak. Bakalım. Öyle bir şanssızız ki baya baya şanssız. Ender. Bir tane bile gizem çıkmadı ama bundan da ne çıkacak bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız güzel olur. Efsane serisini açalım bakalım. Ne olacağını görelim. Basalım. Ya abi bu ne ama ya. Ben ne yapayım köpek balığı Leon'u? Bana bin kredi ver ya. Of. Bu ne lan, piksel piksel emoji. Allah'ım yarabbim ya. Ee, köpek balığı Leon çıktı. Ben de zaten abicim ben de zaten dünya finali Leon gibi büyük bir güzel ve kostüm var. Bakın ben de zaten dünya finali Leon gibi bir kostüm var. Ben ne yapayım bunu? Ama yani ne yapayım abicim ya. Zaten ne güzel kostümüm var benim zaten. Altın çıktı, en azından on bin altınımız oldu. Neyse, burada bin kredimiz vardı. bin kredi eksik, pardon dokuz yüz kredi eksik. Şimdi en çok kupalardan Kenji'den şöyle şuradan iki yüz kredi alalım. iki yüz kredi alırken hazır şunu da alalım. Bunu da alalım.
Evet, başka şimdi ustalıklardan başka ne var? Şimdi buradan bul. Bulda da yüz elli var. Alalım. Şimdi Bazda da var. Bazda da iki yüz var. Şunu hemen alalım. Bir de bunu da ver abicim. Şöyle. Colette. Colette'de de varmış yüz elli. Bu ustalıklar bayağı iyi biriktirmek açısından. bin yedi yüz oldu. Yani alacağız büyük ihtimal. B B'de de varmış.
Mister Bat wants to play.
yetmiş beş kredi bunda var. Şöyle iki yüz güç puanını da alalım. Juju'da da varmış.
Told y'all not to mess.
yüz kredi. bin sekiz yüz yetmiş beş oldu. Shelly'de de varmış ve iki yüz kredi, yüz elli kredi. Bunu da alalım ve artık tamamlamış olduk. Ve Jae-Yong'u açıyoruz arkadaşlar. Evet, geliyor. Güzel, Jae-yong geldi. Çok garip bir kostüm. Japon karakter büyük ihtimal. Jae-yong Japonca veya Korece bir şey. Bir Türk karakter getiremediniz ya. Allah'ım yarabbim, yazıklar olsun ya. yüz yirmi beş kredi ekstra şöhrete gitti. Yazıklar olsun diyorum, başka bir şey demiyorum ya. Var ya, bir Türk karakter getiremediler ya. Neyse evet. Bunu yükseltelim. dokuz seviye yapalım. sekiz, dokuz. Şimdi aksesuar olarak şu hasar vermeyi açıyorum. Bunu çoğu kişi kullanıyor diye açtım ve buradan eşyayı da açalım. Ve yıldız gücü olarak da ne açabiliriz? Şimdi Jae-yong takım arkadaşı yanındayken menzilindeki takım arkadaşı yüzde on hızlandırır. Temel saldırısı delip geçen hedeflere yüzde yirmi ek hasar verir. Bence ek hasar versin. Daha mantıklı gibi düşünüyorum. Yanlış bir şey yaptıysak da artık yapacak bir şey yok. Böyle kasarız. Jae-Yong'u kasarız. Ve Jae-yong dışında artık ben bütün karakterleri dokuz seviye yapıyorum bildiğiniz gibi. Ve şu anlık bayağı bir altınımız kaldı. Bayağı bir dediğimde çok kalmadı ama. Şimdi dokuz seviye olmayan bir karakter arıyorum. Az önce gördüm, bir yukarı doğru çıkalım. dokuz seviye olmayan B varmış. Burada güç puanıyla verilmiyor çünkü eskiden güç puanı para birimiyle satılmıyordu. Bunda mesela gördüğünüz gibi şu an para birimi gibi satılıyor. Yani şu şekilde satılıyor. Eskiden bu yoktu da kutudan çıkınca gidiyordu ve kutudan çıkmış zaten dokuz seviye yapabiliyormuşum ben her zaman. Ta iki yıl önceden beri dokuz seviye yapmamışım. Yani iki yıl sonradan bir karakterini de dokuz seviye yapmış olalım. Böyle şunları da almayacağız zaten. Yıldız güçlerini almayacağız. Şeylerden, sitelerinden çıksın diye. Ve burada Emz de var.
I'm only here for the trophies.
Emz'de de aynı şey var. Güç puanı alınmıyor. Zaten güç puanı altmış üç binim var zaten. Ben ekstra güç puanı bağışlamak da istiyorum zaten. Resmen. Yani güç puanı altına değiştirmek veya, e, şu şunlar da güç puanı, bunlarda altın almak gibi bir şey olması lazım. Mesela neydi? Yüksel, yükseltmeler şunu mesela dokuz seviye yapmak için güç puanı istesin sadece. Aksesuar ve yıldız gücü için de altın istesin mesela. Böyle daha mantıklı olacağını düşünüyorum ama yapacak bir şey yok yani.
I'm only here for the trophies.
Burada şöyle Yapalım. Ve artık mesela güç puanı istiyor. Mesela bazen gerektiğinden de az istiyor. Çünkü kutulardan çıkan güç puanları belli bir sayıda değil yani. Rastgele çıkabiliyordu. yüz de çıkabiliyordu. beş yüz de çıkabiliyordu. Mesela beş yüz tane güç puanı gidiyordu buna. Bu karaktere. Ve beş yüzden de altın sabit kalıyordu. Altını veriyordun. Sonra açıyordun işte öyle öyle garip grup zaten şeyler. Yani bilmeyenler için anlatıyorum. iki yıl sonradan başlayanlar, yani bir yıl önceden başlayanlar da vardır belki. Veya unutmuş olanlar için ya da bu özelliği bilmeyenler için de söyleyeyim. Mesela sizin de eski bir hesabınız varsa ve karakterde yükseltmediyseniz, güç puanı daha önceden gittiyse sadece sizden altın ister. Yani güç puanı mantığı bence de ilk dediğim gibi olması lazım. Mesela yükseltmek için güç puanı, şunları almak için de altın gerekmesi gerekiyor. Sadece ama sadece yani. Neyse, bunun da dışında aşamalı bitmiyor tabii ki de, on üç gün var. Aşamalının, aşamalıyla normal Brawl Pass sezonun aynı anda bitmesi başlaması daha mantıklı olurdu bence ama yapacak bir şey yok. Eskiden zaten öyleydi. Ve bu arada O D G T R ile de, O D G T R'de aktifmiş Okan abiye selam gönderiyorum. Evet, şu anlık herkes sushi etkinliğini bekliyor diye düşünüyorum. Mesela O D G T R de bekliyor büyük ihtimal. Okan abi de bekliyormuş. Kod Okan. Bu arada siz de kod Okan yazabilirsiniz. Beleşten reklam yaptım. <laughs> E, neyse sekiz dakika kaldı. sekiz dakika bekleyelim. Yani o sırada Jae-YONG karakteriyle de bir oynayalım. Jae-YONG karakteri.
This is not a duet.
Tabii ilk baş bot geleceği için tek hesaplaşmada oynuyorum. Yoksa çift hesaplaşma veya üçlü hesaplaşma ya da üçe üç modlarda oynamamızı tavsiye ediyorum. Çünkü Jae-YONG karakteri destek bir karakter. Ve bence çok iyi bir destek karakter. Şu anlık en iyi destek karakter olduğunu düşünüyorum. Bakalım göreceğiz, göreceğiz. Ve şöyle de bilgi vereyim. Ulti ile vuruşu dolmayan, yani pardon ulti ile dediğim yani vuruşu ile ulti dolmayan tek karakter Jae-YONG karakteri. Büyük ihtimal başka bir karakter yok zaten diye düşünüyorum. Abicim bak şimdi. Ben şimdi F'e basıyorum. F'e basınca aksesuar etkin oluyor. Bilgisayarda haberiniz olsun bilmeyenler için.
Fiery heart.
Bilgisayarda oynuyorum şu an kayıt almak için. Benim öyle iPhone'um, iPad'im falan olmadığı için. Bir de iyileştirme şeyini dönüştürelim.
My heart.
Direkt bitti zaten resmen.
You are winning.
See what I want diyor. Ee, şimdi. Abicim neredesin? Ben ekstra bir kendime hız da vereyim de. Hadi abicim daha maç var. Hadi daha işimiz var. Sen burada bir öl. Güzel. Kazanış animasyonumuz zaten ana ekrandaki animasyon. Ve böyle de ekstra görev yapıyoruz da göreve hiç gerek yok. Neyse bir tane daha serisi. Bakalım bundan bir şey çıkmadı, yok. Ben şimdi mi kredi veriyorsun abi ya? Neyse. beş bin falan oluyor zaten. Satürn üç olacağız herhalde yakında. Bilmiyorum artık. Bakacağız. Bakacağız. Satürn üç hatta efsanevi değil de gümüş veya ben güneşe efsanevi diyorum. Niye bilmiyorum yani. Çok birbirine benziyor herhalde. Efsanevi bak yine efsanevi dedim. Güneş bir olunca buraya full sarı yapacağım. Şu anlık mesela mavi. Full sarı yapacağım, böyle altından falan olacak. Çünkü bende zaten saf altın çak olduğu için. Bir süre bu kalsın. Zaten bu daha iyi bir kostüm saf altın çaktan. Saf altın çak nadirlik açısından, böyle zenginlik açısından. O yüzden koyacağım.
Neyse çok şey yaptık ve bu arada yirmi yedi kazanma sayısıyla Lumi var. Bunu da ben yirmi sekiz veya yirmi dokuz otuz falan yapmayı düşünüyorum bu Jae-yong karakterinde.
My love is battlefield.
Bunun da ünvanı Amor Fatih'miş. Çok garip bir ünvanı var. Bu ne biçim ünvan oğlum ya. Yani neyse biz bir tur daha oynayalım, sonra ben arka planda oynayayım. Daha altı dakika var çünkü gelmesine. altı dakika böyle beklemeyeceğinize göre keserim ben bu kısımları. Editte keserim artık. Bu arada bir yerde bir detay görmüştüm. Mesela şu anlık arkada çalan müziği duyuyor musunuz? Arttırayım bir. Şimdi s-, değişiyormuş. Şöyle bakalım.
For my fans.
Evet, şu anda duyduğunuz gibi ses değişiyor. İyileştirme yani iyileştirme ile hız arasında ses değişiyor. Mesela şimdi de dinleyin. Ya Squeak bir vurma ya. Şu anda bir dinleyin. Şimdi dinleyin.
Show me some energy.
Evet, değişiyor yani. Buradan da bu sonucu çıkarmış olduk. Yani bu da garip bir şey. Artık ben bununla shorts videosu yaparım. Yani yararsız gerçekler adında yeni bir seri yapmak istiyorum shorts olarak. Fark edilmeyen detaylar da olabilir artık. Hangisine koyarsam artık fark edilmeyen detaylar, yararsız gerçekler, pardon yararsız detaylar falan veya faydasız detaylar, işte öyle bir seri de yapmayı düşünüyorum. Bazı yerlerden görüyorum çünkü. Çok garip detaylar görüyorum. Ondan. Yani neyse işte dört dakika, yani neredeyse beş dakika kaldı. Ben birazcık bekleyeyim, o sırada böyle suyumu doldurmaya gideyim de su içelim. Neyse o sırada siz bekleyin, ben hemen gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, kırk beş saniye kaldı, kırk saniye kaldı hatta. Ee, birazcık bekledim zaten, çok uzun sürmedi. O yüzden suyumu da doldurdum, suyumuzu da içelim. Suyu içelim. Su hayattır arkadaşlar. Su reklamını da yapıyorum abicim. Bu rekl-, bu videoda full reklam yaptım ben herhalde. Evet, Jae-yong karakteri yorulmuyor. Arkada habire dans ediyor ve bunun da doğaçlamacı J karakteri. Doğaçlamacı doğa Doğaçlamacı J karakteri diyorum lan, kostüm işte. Aha, ben bugün konuşamıyorum. Doğaçlamacı J kostümü olarak da bunu alabilirsiniz. Yani güzel bir kostüm. Dene diyemeyim ama diyemem. Ama başka kostüm yok. Eğer ki kostüm almak istiyorsanız ender kostüm olarak bu da mantıklı olabilir. Zaten bu Supercell bütün karakterlere ender kostüm ekleyecek zaten ve sıfır oldu. Yeni sezon mu, ne oldu? Ben her şey geldi, ne oluyor? Bakalım. Yeni sezon geldi. Kır-, Katana Krallığı Savaşı direkt o geldi zaten. beş yüz güç puanı da hemen şuradan alalım. Ben iki saattir konuşurken, yani iki saniye konuşurken her şey geldi. Evet, şurada bakalım. Burada emojiler falan, garip emojiler var ve burada da tabii ki de kasa, Obake, Piper alabilirsiniz zaten.
Bless your heart.
Çok garip kostümler ve Katana Krallığı etkinliği de geldi. Bas, basalım. Wasabi güçleri, kostüm koleksiyonu vesaire burada var.
Flower.
Şimdi al desek buradan sushi rulolarına götürüyor bizi.
Ee, bunlar bu arada şey kostümleri, yani bunlar e, sezonla özel kostümler, sezonsal kostümler, yani gidip gelen kostümler, exclusive değil, arada sırada dükkana gelen kostümler. Yani şu an alamazsanız arada sırada dükkana gelecek yani. Arada sırada dedim de artık o Supercell'e kalmış ve buradan ilk şeyi açtık. Dükkanda hediyeler var ve hediyeleri de açabilirim bu arada, kaç elmasa bağlı sushi'leri açabilirim ve iki kat D P var. İkinci haftada da yani haftaya kulüp etkinliği ve ustalık çılgınlığı gelecek. Hafta sonu ama bu gelecek. Üçüncü haftada Oni avı oyun modu gelecek. Hediye zinciri, yani şu siteleri şuraya sushi'ler gelecek diyecektim de zaten gelmiş. E, hediye zinciri ne o zaman? Yani büyük ihtimal ee, başka bir şey bu, boşverin. İki kat hafta sonu. Dördüncü haftada günlük yarışmalar ve iki kat star hediyeleri gelecekmiş ve bunu iki tur kazanıp alabiliriz. Ve ilk baş tabii ki de şuradan dükkandan biz hemen şuradan sushi şeyini açalım. İki tane sushi açalım bakalım ne çıkacak. İkili mi verecek yoksa bir tane bir tane mi verecek onu bilmiyorum. Şu an oyunda çok yükleme ol-, yükleme olabilir yani o şu anlık kasabilir falan bilmiyorum. Açılmaya da bilir. Açılsın abicim bak. Hadi abicim zaten videoyu bitireceğim. Hadi. Hadi abicim. Haydi. Geldi. Evet. Bir tane veriyor. Bu bölünebilir. Bölündü. İki tane geliyor. Güzel. Ama abicim bak her seferinde bunu böyle bekletme ya. Wasabi gücü gelirse güzel olur. İlk wasabi gücümüzü çıkarmış olalım. Bir tanesinden wasabi gücü, diğerinden başka bir şey gelebilir. Diğerinden direkt kostüm geliyormuş var ya, öyle bir şey olur ki. E, iki tane de sprey geldi. Ben ne alırım bu işten? Neyse bir tane daha var. Bu da ikiye bölündü. Güzel. Bir tanesinden wasabi gücü çıkıyor. Diğerinden ne çıkıyor? Yine bekliyoruz. Bu bekleme şeyi olayı çözülür bu arada yarın öbür gün. Şu anlık bekletilebilir. Çünkü o-, şu anlık sunuculara çok yükleme olabilir. Altın çıktı. Diğerinden basalım ve ekstra acı. Şimdi kime çıkıyor? Baza mı? Baza mı? Ori'ye mi? Nita'ya mı? Bir seferde iki tane Bruce çıkarmış. Zaten bu mutasyonlardan biliyoruz. Tamam, güzel. Arkada bu arada Wasabi Power diye bir şey bağırdı. Yani öyle bir şey yapmışlar. Burada sushi etkinlikleri falan altı tane sushi veriyorlarmış. Burada mesela açık büfe deyip doksan dokuz elmasa altı tane sushi açabiliyormuşuz. Yani birazcık daha açınca burada böyle. Aa, burada Ninja Ash veriyorlarmış. Yani Ninja Ash'in diğer renk seçeneği burada ilerlersek ne veriyor? Böyle şeyler veriyor. Şu anlık iki tane açmış olduk zaten. Ben buradan otuz dokuz elmasa iki tane açsam yoksa doksan dokuz elmasa buradan altı tane mi açsam bilmiyorum. Şu an kararsız kaldım. Ve bunun sonunda ne veriyor? Yine aynı şeyle iki tane iki tane veriyor. Ve burada yeni tane yeni diyor. Burada ekstra acılığa gelmişti. Ekstra acılı burada, tamam. Ee, sushi al, sushi topla falan var. Samuray saldırısı oyun modu gelmiş şu anlık.
Yani güzel. Şu anlık bu oy, bu üç şeyde hesaplaşma savaş topu beşe beş savaş topunda. Şu anlık wasabi güçleri kullanılabiliyor. Yani şimdi ben aa, yetmiş dokuz elmasa şurada yüz kırk dokuz elmasa koleksiyon paketi Kenji'ye gelmiş. Bunu da alabiliriz arkadaşlar. Ben şuradan üç seçenek sunuyorum. Bunu da topluluk oylaması olarak yaparım. iki tane sushi mi alalım, altı tane sushi rulosu mu alalım, yoksa buradan Kenji'nin paketini mi alalım veya Kenji'nin şu paketini mi alalım? Bunu da yorumlara yazarsanız güzel olur. Ben ona göre şey yaparım. Mesela buradan yüz kırk dokuz alsak, yüz elli alsak buradan kırk elmasla birlikte bayağı fazla oluyor. Zaten bunlar daha şey var. Buradan da elmas toplarız. Yani bir ihtimal belki Brawl Pass alırsak şey olabilir. Bakarız yani. Burada şey etkinlikleri var. Bu Jae-Yong'un şeyi neymiş? Arkadaşları hızlandıran bir iz bırakılmış. Ayrıca süperini daha hızlı doldurmuş. Tamam, bu wasabi gücünü de öğrenmiş olduk. Nita'ya wasabi gücü geldi zaten. Onun da dışında videoyu bitireceğiz. Şöyle ekstra acılı falan geldi. Tamam, bunu biz oynarız. O zaman videonun sonuna geldik. Sağdaki ve soldaki videoları izleyebilirsiniz. Fotoğraftan da kanala abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ne diyormuşuz? Bye bye.
Needless aggression filling heads, spilling into the street. Everybody's going mad, furious heat. Sweet demons, everybody's seeing red. Bashing and tearing the city to shreds. Everything's going according to plan. Brawl against brawler, again and again. Did you get the invite, baby? Come on. When this block party's done, there'll be no block left to party on. I'm a real bad player. Serious angel slayer. I'm gonna ring your bell. Once we start this dance, you walk with me in hell. Just about to wipe the floor with some wet kid. Teach him a lesson that you'll never forget. When all these angels show up out of nowhere, you swear, how dare you interfere with my schemes? I'm gonna make you scream. Holy rollers, do you think you can take me? You wrong. You're just the right age to die young. You guys must be nuts.
You guys must be.
I'm gonna kick your butt, but if you got the guts, bring it on! I'm a real bad player. Serious angel slayer.